Merhaba arkadaşlar, ben Arda birlikte bir eğitim videosuna daha beraberiz ve %4 çalışma artık çok hızlı olmalıyım. Evet, ilk başta size bugün nasıl ekran videosu kaydedeceğinizi göstereceğim. Herkesin merak ettiği bir şey. Gelip hemen iPhone'lar için göstereyim bu arada, iPhone'lar için. Geliyoruz, açıyoruz Safari'yi. Buraya Show yazıyoruz. Sırf Show yazıyoruz. Bir dakika. Şu anda yani evet açıldım. Alttan şurada mor olarak gözüküyor. Download Show TV for iOS yazıyor. Ona tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz tabii ki de. Burada jailbreak kullananlar için var. Bir de jailbreak kullanmayanlar için var. Ben bunu da tıklıyorum. Çünkü çoğunuz kullanmıyor biliyorum ve kullansaydınız daha kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Evet. Bakın burada Show TV yazıyor. Buna get dediğimizde sonra yükle diyoruz. Ben yüklemeyeceğim. Yüklediğimizde şuraya şu gördüğünüz, bakın şu an daha Agario'nun altında böyle bir Show yazıyor. Böyle Show TV değil, normal Show yazıyor. Öyle bir şey geliyor. Buna tıklıyoruz. O siz anlarsınız nasıl yapacağımızı. Ben şu an record'dayım, o yüzden anlatamam. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Mobil oyunlar yakında gelecek. Bilgisayar oyunlarını birazcık azaltacağım. Sonra mobil bir hafta falan mobil gelecek. Sonra full bilgisayar devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.